Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüksel birlikte bir videoda iki tane korku oyunumuzun üçüncü bölümündeyiz. Ee, sırada Siren Head var. Siren Head'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu eskiden bayağı bir popüler oyundu. Ee, bayağı oynanan bir oyundu. Yani eski oyunlar artık eskiden popüler olup şimdi oynayacağım arkadaşlar. İşte eskiden popüler olan oyunları e, oynayacağım abi. E, mesela Siren şey de vardı mesela Slenderman. Onu da oynarız abi oyunlarını. Bir tane serili bir oyunu vardı. Siren The Arrival diye. Onu da oynarız. Neyse abi çok uzatmadan başlayalım abi Siren kafayla bakalım. Start diyelim. Bu bayağı bir eski bir oyun zaten. Bakalım Siren kafa oyunları da bayağı vardı ya. Onları da oynayacağız hacı. Neyse hadi bakalım. Arabayla herhalde bizim arabamız bu. Arabaya ne olmuş amına koyayım? Araba küflenmiş. He, tamam. Sabah sabah siren kafa olmaz herhalde amına. Ananı ne oluyor lan? O ne lan? Hasiktir. Gördünüz mü abi orada? Oradan bir şey geçti ha. Yemin ediyorum uzun boylu bir şey geçti ha. Aa dur burada bir şey var la. Bu ne abi? He bak burada birileri gelmiş. Herhalde dağcının falan diyor. Dağcı buraya gelmiş. Çantası ne işi var burada diyor. Allah Allah. Bak orada birisi geçti abi. Sıkıntılar başlamaya başladı. Bu ne lan? Bu büyük bir ayak izi diyor abi. Bu kimin olabilir ki? Hani kimin olabilir abi? Bu büyük ayak izi var burada. Bir, bir tane daha çanta mı ne var burada? Hani büyük ayak izi olan kim olabilir? Senin kafanın olabilir amına. Başka kimin olabilir? Bak burada da var aynı şeyi. Yani başka bir şey yok. Bak burada da var ayak izleri ha. Hani koca ayak o yoktur amına koyayım ormanda. Koca ayak ne amına koyayım? Böyle bir pençeli ayak mı olur abi? Abi kesin sıçacağız. O karşıda ne var amına koyayım öyle? Burası niye böyle kapalı? Adamı öldürmüş burada amına koyayım. Baba kanları görüyor musun abi? Adamı burada asıp bağırsaklarını bağırsaklarını çıkarmış herhalde. Baksana acı. Başka nedeni yok yani. Ha. Bayağı öldürmüş amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, sıçtık abi. Sinek kafa gelme gelme. Ananı sikeyim, kaç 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 kaç. Ananı sikeyim kaç. Orospu çocuğu geliyor. Ölmeyelim hacı. Kaç abi kaç kaç.
Bir de bu arkadaşlar bu siren kafa öldürdüğü kişilerin ee, seslerini çıkarabiliyor. Bu arada ben, ben kaçayım da acı. Geliyor abi, geliyor geliyor. Bu arada bu siren kafa öldürdüğü kişilerin sesini çıkarabiliyor. Yani mesela bak görüyor musun? Baba sesleri duyuyorsunuz mu? Öldürdüğü insanların seslerini çıkarabiliyor. Böyle bir değişik bir özelliği var bu lavuğun. Kaç abi, arabam nerede amına? Kaç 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 kaç. Lan koş koş. Tamam kaç abi. Evet abi bilmem çalıştır arabayı amına koyayım. Ne yavaşsın moruk. Abi geliyor. Koş koş koş. Kaçtık herhalde. Ananı. Ne oldu lan? Kafamı kopardı amına koyayım. Herhalde orada oyun bug'a girdi abi. Tam böyle kaçış sahnesiyle ee, şey kaçış sahnesiyle şey yaptı. Tam geldi kaçış sahnesiyle birleşti amına koyayım. Oyun bug'a girdi. Ama oyunun bitiyor işte, orada siyah ekran giriyor. Direkt buraya lobi atıyor seni amına. Seni menüye atıyor. Hani bu kadar oyun çok kısaymış. Ee, <laughs> bu kadar kısa oyunu düşünmedim amına koyayım. beş on dakikalık oyun amına koyayım. Ne bekliyorsun ki? İşte böyle bir oyundu. Aslında uzun siren kafa oyunları da vardı. Onları da oynayacağım. Neyse abi diğer oyuna geçelim. Evet abi sıradaki oyunumuz The Parking Lot oynayacağız. Oyunda ee, arabamızı kaybediyoruz. Onu bul- bulup başımıza olaylar mı geliyor artık? Arabamızı bulamıyor muyuz bilmiyorum ama çok fazla bilmiyorum oyunu. O zaman çok uzatmadan başlayalım abi, direkt play diyelim, hadi bakalım. Herhalde arabamızı bir yerdeyiz işte. Arabamızı bulmaya çalışıyoruz. Ee, K ile he, arabayı çağır diyor K ile. Ha bak araba oradaymış. Bak yanıyor abi. K'de amına K'ye tıklıyoruz. Bakalım abi. Araba orada, tamam. Araba kaybolmadı değil mi amına koyayım? Basıyorum ama böyle. Nerede lan? What diyor. Araba burada değil diyor amına koyayım. Hassiktir. E daha yine buradaydı amına koyayım. Burayı gösteriyordu bu. Taşak mı geçiyorsunuz amına koyayım? Bak yanmasını görüyoruz. Aha. Ne oldu amına koyayım? Harbi birisi bende bak şey geliyor. Adam da diyor ki birisi bende dalga mı geçiyor diyor. Harbi amına koyayım. Araba burada ve orada amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Ah siktir, bug'a girdi araba herhalde ama. Elektriklere ne oldu amına koyayım? Ben anlamadım hacı. Çok değişik olaylar oluyor. Ananı sikeyim. Ananı. Kaç kaç kaç. Orospu çocuğu ne ara geldi amına? Bu ne amına, uzaylı mı lan bu? Kaç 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 kaç. Reis sen kimsin amına koyayım ya? Aha gitti. Gitti hacı gitti. O kimdi amına koyayım? Uzaylıya benziyordu hacı. Şurada bir ışık yanıyor. Şuraya bir gidelim bakalım. Lan değişik olaylar oluyor. Biz arabamızı hala bulamadık anasını sikeyim. He, elektrikleri mi açacağız buradan? Ne oluyor lan? Power falan. Ba Ne oluyor hacı? Arabalar niye üstüme geliyor amına koyayım? Lan durun lan. Sikerim belanızı ha. Ananı sikeyim. Baba nasıl gidiyorlar? Bunlar ne kafa yaşıyor amına koyayım? Baba baba. Nasıl gidiyorlar amına koyayım? Ne yapacağız? Asansöre mi ineceğiz? Amına koydum arabaları ya. Ananı sikeyim. Lan orospu çocuğu eziyordu beni az kalsın. Oğlum çık lan dışarı çık. Amını sikeyim gel. Gel gel kavga edelim amına koyayım. Canım sıkıldı. Orospu çocuğuna bak. Az kalsın ölüyorduk amına koyayım. E abi ben nereye gidiyorum şimdi? Bak bu arabalar şimdi gitmiyor ha, fark ettin mi? Aa dur, burada bir yer var lan. Başka bir şey yok değil mi? Aha bak burada bir yer varmış. Bu ne hacı? K'ye basınca bir şey oluyor mu? Yok. Aha. Benim arabam bu mu amına koyayım? Bak benim arabam bu olabilir hacı. Aa bak what? Benim arabam burada ne iş vardı herhalde? Bin abi bin o zaman. Ananı sikeyim. Bu ne? Uzaylılar bastı amına koyayım. Bizim araba da hurdaya döndü amına koyayım. Az siktir. Sıçtık abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu nasıl oyun amına koyayım? Çok değişik bir oyun hacı ya. Ama arabamızı bulmaya çalışırken herhalde biz rüya mı görüyoruz artık? Kabus mu? Ne yaptılar amına koyayım arabamıza?
Arabamız orada hurda oldu. <laughs> Ve uzaylılar geldi sikti bizi. Evet abi, bu da böyle bir oyundu. Bu da çok kısaydı amına koyayım. Biz ne kısa oyunlar buluyoruz? Aman abi uzun oyunlar bulamıyorum ki. Bir ara kürek oyunlar var abi. Neyse abi, bundan sonra artık uzun oyunlar oynarız. Yani böyle bir on yirmi dakikalık oyunlar buluruz ya. İlk bir kısa oyun oynarız. Sonra bir yirmi dakikalık oyun oynarız. Video otuz dakika olur artık amına koyayım. Evet abi, bir değişik bir oyun oynadık. Yani The Parking Lot işte oynadık. Güzeldi. Evet arkadaşlar, videonun sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.